Birazdan izleyeceğiniz filmdeki Kur'an'a ve Peygamberimizin hayatına uygun olmayan anlatımlar, Kur'an dışı bir din anlayışının nasıl dehşet verici bir zihniyete hakim olduğunu göstermesi açısından ibret vericidir.
Annen diz kapağının üstü tahrik eder. Annen de olsa.
Annesinin diz kapağından tahrik olacak kadar gayri ahlaki bir bakış açısı, Kur'an'a uygun olmayan kaynaklara dayanan bir din anlayışının ürünüdür. Milyonlarca evlat annesiyle iç içe yaşar. Bu yanlış bakış açısındaki gibi gayri ahlaki bir düşünceye kapılmaz.
Kendi analarımız, kendi bacılarımızda. Diz kapağı ve üstü tehlikeli. İslam diz kapağının üstüne bakamazsın diyor. Çünkü diyor tahrik olursun.
Bir evlat annesini canı gibi sever, hürmet duyar, saygı gösterir ama asla tahrik olmaz. Bunu aklından bile geçirmez. Kur'an İslam'ında böyle bir yanlış bakış açısı yoktur.
Diyelim ki bu çocuk böyle kötü filmler de seyrediyorsa hele hele, yani kesinlikle o gözle bakabilir, yani bu bir ihtimaldir.
Böyle gayri ahlaki davranışlar kadın karşıtlığını esas alan ve Kur'an'a uygun olmayan kaynaklara dayanan batıl din anlayışında vardır.